Arabanın kontağını açıp tam çalıştıracakken park lambasını kontrol edin uyarısıyla karşılaştım. Arabadan inip acaba nerede sorun var diyerek aracı kontrol ettiğimde sağ stop lambasının yanmadığını fark ettim. Kolları sıvayıp sağ arka stopu sökmeye başladım. Stopu tutan mandalı söktükten sonra soketini çıkarıp sağ arka stopu boşa çıkarıyorum. Stop duyusunu tutan dört adet yıldızlı vidayı çıkarttıktan sonra duyuyu boşa çıkarıyorum. Stop duyusunun üstündeki lambaları gözle ve elle kontrol ettikten sonra sorunlu ampulü buluyorum. Ardından ampulü çıkarıyorum ve ampulün içindeki telin koptuğunu görüyorum. Uyumlu ampulü temin ettikten sonra tekrar geri takmaya başlıyorum. Bu tarz ufak işleri kendimizin yapabileceğini düşünüyorum. Bence bu işlerden korkmayın. Bir şeyleri öğrenip ve yapmanın tatmin edeceğini düşünüyorum. Neyse, sonuca geçtiğimiz zaman sağ arka stop lambası tekrar yanıyor ve arabamdaki park lambasını kontrol edin uyarısının kalktığını görüyorsunuz. Kullandığım ürünlere profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.